Ama hep alternatif olarak düşündüm. Benim notlarım zayıftı lisede, tamam mı? Yani ben en iyi öğrencisi değildim. Avrupa'nın en iyi uzay ve havacılık okullarına gittim. Merhaba arkadaşlar, dünyanın en güzel videosuna hoş geldiniz. Bugün soru cevap videosunu çekiyorum. Bu ikinci bölüm. Birinci bölümü seyretmediyseniz işte yukarıdan bir yerden tıklayıp gidip bakabilirsiniz. Ondan sonra bu videoyu izleyebilirsiniz. Ve ilk baştan beni tanımayanlar için ben uzay mühendisiyim. Yani uzay alanında mühendis olarak çalışıyorum. Almanya'da Alman Uzay Ajansı'nda DLR. Hani benim doğu büyümem Fransa. Tabii Türk'üm. Neyse. Ve sizlerle tecrübemi paylaşıyorum. Bildiklerimi, gördüklerimi, duyduklarımı paylaşmak istiyorum. Sizlere hani böyle yol gösterici olmak amacıyla da olabilir tabii. Ve paylaşma, yardım etmeyi seviyorum ve aynı zamanda siz de birbirinize yardımcı olun, destekleyin yorumlardan falan. Yani bazı şey eksikliğim varsa yazın, tamam mı? Hani bu olan boşlukları doldurmaya çalışabilirsiniz. Ve tabii ki bazı şeyleri anlayamıyorsanız sorun, ben size cevap veririm başka videolarda. Ve aynı zamanda Instagram'dan falan e-posta adresime mesajlar yazmaya devam edin. Beni bu çok sevindiriyor. Ve şimdi konumuza gelelim. Bu soru bana çok geldi gerçekten. Yani mesela örnek alayım, tamam mı? Abi işte şimdi sınav bitti falan, havacılık ve uzay mühendisliği okumak istiyor ya da elektrik, elektronik ya da bilgisayar mühendisi mi okusa, makine mühendisliği mi falan. Yani ne okuyacağını bilmiyor. Kimisi gönlü havacılık olabilir, uzay mühendisi olabilir. Yani böyle sorular çok geliyor. Bilgisayarıma bakıyorum. Nereden başlasam, nereye gitsem falan bilmiyorlar. Bana bu soru çok geliyor. Ya da işte abi ben makine mühendisi okusam havacılık için çalışabilir miyim? Ya da bilgisayar mühendisi okursam uzay alanı için çalışabilir miyim? Ya da elektrik, elektronik vesaire vesaire. Benim aklıma gelen ilk fikir, yani bu soruları gördüğüm zaman abi hangi bölümü seçsem falan. Benim aklıma gelen ilk fikir şöyle. Siz hangi dersi daha çok seviyorsunuz onu bilmeniz gerekiyor. Tabii üniversiteye başlamadan evvel ya da üniversitenize mesela diyelim lisans okuyorsunuz ama diyelim başlamadan evvel Bir hangi bölümü seçsem onu bilmiyorsunuz. İşte tabii bazı dersi hani lisede görmediğiniz dersleri üniversitede göreceksiniz. Tamam mı? Ama ben nasıl bilebilirim bu dersleri beğeneceğim mi, beğenmeyeceğim mi falan nasıl bilinir? Aslında işte bu güzel bir soru. Bilemezsiniz. Hepsini bilemezsiniz maalesef. Ama artık bugün internet var. Oradan araştırın pardon. Okuyun, bilgilere sahip olmaya çalışın. Anlamıyorsanız üniversitede telefon açabilirsiniz. Hocalarla buluşabilirsiniz ya da eski öğrencilerle de buluşabilirsiniz. Onlara soru sorabilirsiniz ya da lisedeki hocalarınıza soru sorabilirsiniz. Ona göre bakın hangi ders daha iyi, hani hangi dersi seviyorsunuz ve ona göre seçebilirsiniz. Yani nerede yakın hissediyorsunuz onu seçin. Ama şöyle bir şey de düşünün, alternatif. Alternatif. Aklıma gelen ilk fikir hep alternatif oldu ve ben her zaman hep öyle yaptım. Hani başka bir videoda anlatırım hangi bölümleri okudum falan. Nasıl düşündüm, nasıl ben buralara kadar gelebildim. Onları sizlerle paylaşacağım. Ama hep alternatif olarak düşündüm. Nasıl oluyor bu? İşte mesela diyelim benim notlarım zayıftı lisede, tamam mı? Hani ben en iyi öğrencisi değildim. Ve çok büyük okullara gidemezdim. Hani büyük mühendis okullara. Ama sonuçta üniversitemin son senesinde Avrupa'nın en iyi uzay ve havacılık okullarına gittim. Birincisi mi ikincisi mi en iyisi hatırlamıyorum ama neyse. Hatta oraya astronotlar da gidiyor falan, yani çok büyük yani çok iyi insanlar gidiyor diyelim. Ve ben lisede kötüydüm. Hatta benim öğretmenlerim hani bugün mühendis olduğumu bilseler şaşırırlar. Ama ben nasıl düşündüm? İşte benim amacım zaten uzay alanında çalışmak. İlk baştan düşündüm işte bilgisayar mühendisi okusam oradan ileride uzay alanında iş bulabilirim diye düşünüyordum. Çünkü bilgisayar teknoloji alanı ilgilendiriyor. Bilgisayardan makine mühendisliği, yani makine mühendisliği üzerindeki projelerin üzerinde çalışabilir miydim? Zannetmiyorum. Ama makine mühendisliğinden bilgisayara geçmek daha basit bence ve zaten ben bunu gördüm. Makine mühendisi okumuş insanlar var. Oradan bilgisayar projenin üzerinde çalışıyor. Bilgisayar mühendisliği yapıyorlar. Şu an çalışıyorlar. Hani mezun oldular ve başka bir bölümün içinde çalışıyorlar. Şimdi her bölümde elektrik olsun, elektronik, bilgisayar, makine, kimyasalı hadi yandan bırakalım. Ama bu teknolojiyi ilgilendiren böyle aletler, hardware, bilgisayar olabilir, işte mekanik olabilir, tamam mı? Hemen hemen mekanik olabilir, telefonlar olabilir, uydular olabilir, roketler, arabalar olabilir. Zaten her şey birbirine bağlı. Yani ben mesela köprü, yani inşaat mühendisliği, hani inşaat mühendisi yapmış olan insanlar gördüm.
Ve bunlar bugün uzay alanında mühendis olarak çalışıyorlar. Düşünün. Yani her şey, bütün imkanlar mümkün. Hep alternatif olarak düşünmeye çalışın. Arabaların üzerinde mi çalışmak istiyorsunuz? Gidin elektrik, elektronik yapın. Çünkü arabaların işte motorları var ya da geleceğimizde elektrik arabalar var vesaire. Onun üzerine çalışın. Gidin elektrik, elektronik yapın. Baktınız ki üniversite sizi seçmiyor. Seçmiyorsa, hani elektrik ve elektronik üniversitesi seçmiyorsa gidin bilgisayar mühendisliğe başvurun. O seçmiyorsa gidin makine yapın. O seçmiyorsa gidin başka bir teknik üniversiteye başvurun. Yani böyle başvurun, hep alternatif olarak düşünün ki şanslarınız yükselsin. Bu olmuyorsa ne yapabilirim? Bunu yapabilirim. Bu olmuyorsa böyle böyle yapmaya çalışın. Ondan sonra zaten alındığınız an okuyacaksınız. Beğenmediğiniz dersler olacak. Sevmediğiniz dersler olacak. Bir şey olmaz. Hani pes etmeyin. Yani dişlerinizi sıkın. Yapabilirsiniz. Öyle zor anlar olması normal, önemli. Ben de böyle şeylerden geçtim. Sevmediğim dersler vardı. Ama dişimi sıktım. Yani bırakmadım. Hedeflerimi biliyordum. Tabii bazen pes etmek istiyordum ama etmedim. Buralara kadar geldim yani. Bırakmayacaksınız gerçekten. Çünkü yani mezun olduktan sonra elinizde diploma var. Yani bende bu var ve bir işe sahip olacağımı biliyorum. Hani öyle düşünmeniz gerekiyor. Yok işte ben bunu yapamam çünkü benim dayım falan işte mühendis değil, babam ya da annem mühendis değil. Ben bu işe giremem. Böyle düşünmeyin. Hani böyle, böyle şeyler olabilir, var, doğrudur. Türkiye'de vardır. Yurt dışında da çok var. Bunu fark etmiyorlar insanlar ama çok var gerçekten. Ama hep açık, geniş, açık olun, tamam mı? Hani geniş düşünüp açık olun bütün fırsatlara ve hep alternatif olarak düşünün arkadaşlar gerçekten. Bakın bu olursa bunu seçerim. Bu olmuyorsa ben bu bölümü seçerim. Ben ilk baştan bilgisayar mühendisi okumak istiyordum. Olmadı. Gittim elektrik ve elektronik mühendisliğine girdim. Oradan zıpladığım şey bilgisayar mühendisliği ve network ve haberleşme bölümünü okudum. Ondan sonra falan filan. Ben ama zaten kendi yolumu size anlatırım. Hangi üniversitelerden geçtim. Başka bir videoda. Ve arkadaşlar bu video birazcık uzun sürmeye başladı. Bir tane soruya cevap vereceğim sonunda. Kendi işimden başka bir zaman, başka bir gün bahsederim. Neler yapıyorum, neler yapıyorum falan filan. Okey arkadaşlar. Sorularınız varsa yorumlardan yazabilirsiniz. Umarım yardımcı olabildim. Paylaşın, arkadaşlarınıza paylaşın bu videoyu lütfen. Yani herkese faydalı olabilir. Ve her zaman birbirinize destek olun, yardımcı olun. Tamam mı? Bu çok önemli arkadaşlar.
Yeah.
Evet, sizi de hepinizi çok seviyorum ve yine görüşürüz.
I just get my paper like bitch, I'm not just that way up.
Ciao.
I don't know why people play tough. Y'all not built like that. Shit gets rough.